Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Adobe Photoshop CC derslerimizde 2021'de yine yolumuza devam ediyoruz. Bugün sizlere farklı bir araçtan bahsedeceğim. Yine bu aracımızın içerisinde yine kendi araçları mevcut. Blur Tool aracımız, bunun kısa yolu mevcut değil. Bunu zaten burada yapabildiğimiz şeyleri bizim efekt filtremizde de yapabiliyoruz. Yani şuradaki filter bölümünde de yapabiliyoruz. Blur veya da Sharpen bölümünde, yani keskinleştirme bölümünde de yapabiliyorsunuz veya da sıvılaştırıp yine aynı şeyleri yapabiliyorsunuz. Burada da kendi araçları mevcut. Bu araçlarımız ne işimize yarıyor? İlk olarak göstermek istediğim araç Blur aracımız. Zaten isminden de anlayacağınız gibi bir şeyleri bulanıklaştırmak isterseniz bu aracı kullanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Şöyle şunu biraz düşürelim hatta. Bizim ne yapacağımızı göstermek için. Şu resmin gözünü mesela bulanıklaştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle tıkladıkça daha da bulanıklaşmaya gidiyor. Şöyle şunu da yapalım. Tıkladıkça daha da gidiyor. Şunu %100'e çekersek daha da hızlı bulanıklaştırıyor. Gördüğünüz gibi artık gözünün iyice bulanıklaştığı gitti. Bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Şöyle geri alalım. Bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bunun boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Mouse'unuzun sağ tuşla ya da şuradaki araçlarla yapabilirsiniz. Fırçaları değiştirebiliyorsunuz. İlla yuvarlak fırça kullanmanız gerekmiyor. Farklı fırçalar da kullanabilirsiniz. Boyutunu ayarlıyorsunuz veya da sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Sertliğini ayarlarsanız da şöyle boyutunu biraz daha büyük yapalım. Sertliğini ayarladığınız zaman daha böyle tıkladığınız yere daha belirgin, yani bir yuvarlak gibi gösteriyor. Resme tıkladığınız her yere böyle isterseniz sağa sola giderek de yapabilirsiniz veya da isteyerek tıklayarak da aynı işlemi yapabilirsiniz. Üstünden geçtikçe gördüğünüz gibi resmi bulanıklaştırdı. Yani isterseniz tek seferde de yapabiliyorsunuz aynı işlemi. Veya da yavaş yavaş yapmak isterseniz yavaş yavaş tıklayıp her seferinde farklı işlemde yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bulanıklaştırmak istediğiniz alanın üstüne gelip mouse'u tıklayıp üstüne sağa sola gidebilirsiniz veya da böyle hafif hafif gitmesini istiyorsanız, komple bulanık olmasını istemiyorsanız da tıklayarak aynı işlemi yapabilirsiniz. Şöyle biraz daha büyütelim bu resme göre. Şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi üstünden geçtikçe her yere bulanıklaştırıyor. Artık resmimiz iyice bulanık oldu. Şunu geri alalım. Bu şekilde bulanıklaştırabiliyorsunuz. Yani görünmesini istemediğiniz bir şey varsa, mesela şu gemi gözükmesini istemiyorum. Şöyle hafiften şöyle gitmesini istiyorum. Sadece şu geminin gitmesini istediğim için buraya tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi, ve hatta şu insanları da şöyle bulanıklaştıralım. Bunların gözükmesini istemiyorum. Bu şekilde bulanıklaştırmak isterseniz bunu kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunu filter bölümünde de yapabiliyorsunuz ama bu kendi araçları, bunları yapabilirsiniz. Bunları gösterdikten sonra şöyle şunları geri gelelim. Şuraya da geri gelelim. Bunun ikinci aracı Sharpen, yani keskinleştirme aracı. Keskinleştirme aracımız ne işimize yarıyor tam olarak derseniz, Elinizde bir resim var ve bunu keskin, yani çizgilerini keskinleştirmek istiyorum. Mesela örnek veriyorum, şu bayanın gözünün olduğu bölümü keskinleştirmek istiyorum. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi çizgilerin daha belirgin olduğunu görebilirsiniz. Normal haline şöyle bakacak olursak, normal hali bu iken şöyle tıkladığım zaman gördüğünüz gibi sağa sola gitsek aynı işi yapıyor. Çizgilerin daha belirgin olduğunu görebilirsiniz. Yani şöyle şu mesela şu gözün üstüne de geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi çizgileri, yani kenarların daha belirgin olduğunu görebilirsiniz. Şöyle dişine veya dudağına doğru yaptığımız zaman buradaki hatların belirginleşmesini sağlayabiliyorsunuz. Tamamen kullanmak istediğiniz alanla alakalı bir şeyle. Şöyle mesela elinin daha belirgin olmasını isterseniz, belirgin derken hatlarından bahsediyorum. Keskin olmasını isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Tabii sizin istediğiniz amaca göre bunu kullanmanız gerekiyor. Veya da mesela şu aslanın daha belirgin, mesela şu ağız kısmındaki hatların daha belirgin olmasını istiyorsanız veya da şu yelesindeki çizgilerin daha belirgin olmasını istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi aslanın yelesi artık, yani çizgileri daha doğrusu daha belirgin olmaya başladı. Bunu bu şekilde, tabi buna diğer efektleri de kullanarak daha böyle güzel şeyler yapabilirsiniz. Ama konudan çıkmamak için bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi artık aslanın tüyleri daha böyle belirgin oldu. Hatlarından bahsediyorum. Onların belirgin olduğunu görebiliriz. Şöyle Kız Kulesi'nin üstündeki çizgilerin belirgin olmasını istersek bunu kullanabiliyoruz. Tabi buna farklı efektleri de kullanarak dediğim gibi daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Bu da bizim ikinci aracımızdı. Yani geri keskinleştirme aracı ve son olarak da bir smooth, yani sündürme aracı gibi düşünebilirsiniz. Tıkladığınız yeri çekebiliyorsunuz. Bu araçların da yine kendi panelleri mevcut. Şöyle geriye doğru gidecek olursak Blur aracımızın normal karıştırma seçenekleri var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bir de stretch bölümü var. Burada da yine sertliğini, yani kullanabilir alanını ayarlayabiliyorsunuz. Sharpen aracımızın yine aynı şekilde bir ayarı mevcut. Burada detayları kapatırsanız mesela şöyle yaptığım zaman daha böyle az gidiyor. Gördüğünüz gibi dağıttı. Ama şuradaki detayları açıp şöyle yaparsak şöyle gördüğünüz gibi detaylara dikkat ediyor. Yani hatta şöyle iki gözün üzerinde gösteriyor. Bu tarafı detaylı bir şekilde yaptık. Bunu da detaysız yaparsak aradaki farkı böyle görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu dağıtıyor, bu dağıtmıyor. Arandaki fark bu. Son olarak da bizim diğer aracımızın, Smooth aracımızın yine örnekleri mevcut. Şöyle geriye gittik. Bu aracımız ne işimize yarıyor? Bir şeyi tutup çekebiliyorsunuz. Yani büyütmek istediğiniz zaman onu büyütebiliyorsunuz. Tabi sertliğini ayarlıyorsunuz. Geriye gidelim. Sertliğini mesela %1'e çektiğimiz zaman daha böyle çok az çekerken şöyle mesela %20'ye çekersek şöyle gördüğünüz gibi istediğiniz gibi büyütebiliyorsunuz mesela. Tamamen size kalmış bir oynama şeyi yapabilirsiniz. Tabi bununla ilgili farklı şeyler yapabilirsiniz ama amacını göstermek istiyorum ben.
Bununla ilgili herhangi bir şey yapabilirsiniz. Böyle sertliğini %100'e çekersek alıp istediğiniz gibi götürebiliyorsunuz. Bunun da bu şekilde ayarlar mevcut. Yine aynı şekilde sertlik ve boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi istediğiniz gibi taşıyabiliyorsunuz. Bu aracımızda yine dediğim gibi bir yere alıp taşıyabiliyorsunuz. Burada alt katmanın örnekte veya finger paint, parmak boyası gibi düşünebilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman farklı bir işlem yapıyor. Şunu kapattığımız zaman buradaki renklerle alakalı esnetirken bunu açtığımız zaman direkt parmak boyası gibi biraz daha sertliğini artırırsak şöyle daha sanki bir şey sürüyormuş gibi bir his veriyor. Bunu kullanabilirsiniz. Parmak boyası gibi, yani sağa sola boyayabiliyorsunuz. Sertliğini yükseltirsek artık iyice daha sert bir şey alıyor. Şunu %100'e çekersek tıkladığımız alanı direkt boyuyor biliyorsunuz. Bu şekilde özellikleri mevcut. Bu üç aracımızın da kullanım mantığı bu şekilde. Yine karıştırma seçenekleri bunda da mevcut. Farklı işler yapabiliyorsunuz. Bunu değişik şeyler kullanarak kullanabileceğiniz araçlar. Sağa sola çekip bulanıklaştırabiliyorsunuz. Böyle farklı işler yapabilirsiniz. Bu da bizim dediğim gibi sündürme veya bulanıklaştırma aracınız. Bunu tam olarak nasıl gösteririz? Şöyle hatta şurada aslanın üzerinde gösterelim. Bizim seçim araçlarımızdan şu aslanı seçip Ctrl J ile aslanı ayırdığımız zaman mesela bu şekildeyken bizim blur aracımızı alıp aslanın sağını solunu sündürebiliyorsunuz. Bu şekilde mesela kuyruğunu alıp böyle hafiften sündürebilirsiniz. Tabi çok küçük şeyler yaptığınız zaman daha güzel oluyor. Tabi ama büyük alanlarda yaptığınız zaman o alanları bozabiliyor. Esprisi bunun üzerine. Bu araçlarımızda bu şekilde de Blur, Sharpen ve Smudge aracımız bulanıklaşma, keskinleştirme ve sündürme gibi yani düşünebilirsiniz. Böyle araçlarımız mevcut. Bunların yaptığımız aynı şeyi buradaki filtre bölümünde de yapabiliyorsunuz. Blur filtremiz var. Birçok filtremiz var. Bunları ilerleyen konuda geleceğiz. Sharpen araçlarımız var. Keskinleştirme ile alakalı bizim özelliklerimiz mevcut. Ve diğer olarak da burada sıvılaştırdığımız liquid, yani sıvılaştırdığımız zaman farklı işlemler yapabileceğimiz bir panel var. Onlara ilerleyen bölümlerde gireceğiz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.